Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve de çok lezzetli şahane bir poğaça tarifi paylaşacağım. Yıllar önce bir ablama misafirliğe gittiğimiz zaman yemiştim ve hemen tarifini almıştım çünkü çok güzel bir tarifti. O zamanlar Umut Sepetim yoktu. Belki bir 10 yıl öncesinden bahsediyorum. Tarif defterimdeki en sevdiğim tariflerden birisidir. Çok az malzemeyle hazırlanıyor. Mayasız sıvı yağıyla hemen 5-10 dakikada hazırlayabileceğiniz ve kıyır kıyır ağızda dağılan efsane bir tarif. Videoyu sonuna kadar izleyip tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve sizleri bekletmeden hemen poğaçalarımın yapılışına geçiyorum. Hadi hep beraber izleyelim. Poğaçanın üzerine bir tane yumurta sarısını ayırdım. Onu şöyle kenara alıyorum. Kurumaması için üzerinde kapatıyorum. Diğer yumurtamı kırıyorum. İkinci yumurtanın beyazını da eklemiştim buraya. 1 su bardağı oda sıcaklığında süt ve 1 su bardağı zeytinyağı ekliyorum. Çok kolay bir poğaça arkadaşlar. 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da ekliyorum. Önce bu malzemeleri şöyle bir karıştırıyorum. Yumurta iyice karışana kadar. Sonra da azar azar unumu ekleyeceğim. Gerçekten çok pratik bir tarif. Hamuru hazırlamak 5 dakika bile sürmüyor. Hemen 10 dakikada hazırlayabilirsiniz bu poğaçaları. Ve şimdi azar azar un ekliyorum. Önce 2 su bardağı ekleyeceğim. Kalanını da daha sonra ekleyeceğim. Yavaş yavaş. Ve bir paket kabartma tozumu da unumun üzerine ilave ediyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuracağım. Yoğurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yoğurdum. Şimdi hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartacağım. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Ve bu şekilde avucumda açıyorum. Hamurumun içerisine peynirli karışımdan koyuyorum. Ve klasik bir poğaça şeklinde ve bu şekilde yuvarlıyorum. Yapılışı çok kolay ve kıyır kıyır ağızda dağılan şahane bir tadı var. Gördüğünüz gibi poğaçalarım.
Mayasız tarifleri seviyorsanız bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Bu şekilde poğaçalarımın tamamını bu şekilde hazırlayacağım. Poğaçalarımı hazırladım arkadaşlar. Üzeri için bir tane yumurta ayırmıştım. Yumurtanın üzerine de bir yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Şöyle hemen karıştırıyorum. Yumurta ve zeytinyağı karışımından poğaçalarımın üzerine süreceğim. Daha sonra da poğaçalarımı galeta ununa batıracağım. Yumurta sarıları soğumadan hemen bu işlemi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Poğaçalarımın tamamını galeta ununa buladım. Şimdi önceden ısıttığım 180 derece fırında üzerleri pembeleşinceye kadar pişireceğim. Poğaçalarım pişti arkadaşlar. Fırından aldım. Çok nefis gözüküyorlar gerçekten. Ve çok kısa bir sürede pişiyor. Hazırlaması da çok kolay. Pişme süresi de çok kısa. Gerçekten çok pratik bir tarif. Eminim denediğiniz zaman sizler de çok seveceksiniz ve sürekli yaptığınız tariflerden birisi olacağını düşünüyorum. Çok güzel bir şekilde pişmiş gözüküyor. İçerisine kaşar peynir de koyduğumuz için kaşar peynir biraz erimiş. Umarım dener ve de sizler de beğenirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tariflerimi izledikten sonra beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yepyeni ve çok pratik tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.